Annenle kardeşin yetmedi de sıra sana mı geldi?
İşte bu bir kaderin oyunu. Başımıza geldi.
Onların tamamlayamadıklarını sen mi tamamlayacaksın?
Çok korktum usta. Anlatamam.
Beni annem ve kardeşimle karıştırmayın. Ben onlara benzemem. Geçmişte kalan hesapların peşinde değilim. Babam bir tercih yaptı ve bedelini ödedi.
Hançer, annesinin masumiyetini haykırırken Cihan'ın buz gibi gerçekleriyle sarsılır. Cihan için yas tutulan kişi bir mağdur değil, bir suçludur, mazeretlere ise yer yoktur. Ancak Hançer'in cevabı çok daha ağır olur, ona göre sevdiği adamı elinden alan Cihan da bir katilden farksızdır. Gerilim tırmanırken Hançer, Cihan'ı yalan söylemekle itham eder. Cihan ise bir yandan bu suçlamalarla boğuşurken diğer yandan Hançer'i tamamen kaybetme korkusunun pençesindedir. Kilitli kapılar ve sert yüzleşmeler. Konakta sırlar sadece kelimelerde değil, odalarda da saklıdır. Emir ve Mine masum bir oyunun peşindeyken, Metin'in Esma'yı esir tuttuğu odaya kadar yaklaşırlar. Fakat Metin, gerçeklerin gün yüzüne çıkmaması için her türlü engeli koymaya kararlıdır. Hançer, dik duruşunu bozmadan konağa adım atar ve Develioğlu ailesinden tek bir beklentisi olmadığını açıkça ilan eder. Mukadder'in zehirli sözleri gecikmez, bir kadının değer görmesi için ahlak sınırlarını aşması gerektiğini ima edecek kadar ileri gider. Hançer bu hakareti cevapsız bırakmaz, sesini yükselterek annesine yapılan bu saygısızlığa karşı durur. Kırılma noktası. Cihan, fırtınayı dindirmeye çalışırken Hançer'in her şeyi bitirip bitirmediğini anlamaya çalışır. Ancak Hançer'in öfkesi dinecek gibi değildir, her fırsatta Cihan'ı suçlamaya devam eder. Hatta Sıla bile, Hançer'in bu yıkıcı tavrının Cihan'ı parça parça ettiğini fark ederek ona durması gerektiğini hatırlatır.